Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve sellem. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allahümme la mani'a lima ateyte ve la muti lima menate ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddi. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah. La na'budu illa iyyah. Lehun nimet ve lehul fadl ve lehus senaul hasen. La ilahe illallah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Evet. Allah Teala'nın selbi sıfatları, yani onun hakkında onu tenzih edeceğimiz, onun hakkında hiçbir eksiklik, bir noksanlık, bir kusur ya da herhangi bir e, sıfatlarını e, en güzel şekilde bütün sıfatların yüceliğini belirttiğimiz gibi onu çirkin bir e, sıfatla veya bir özellikle e, ana, anılmayacağını belirten şeylere selbi sıfatlar diyoruz. Mesela e, nedir? Allah Teala yorgunluk tutmaz. Allah Teala e, her şeyi bilir. Allah Teala hakkında bilgisizlik düşünülemez. Bu tür işte Allah Teala doğrulmamıştır, doğurmamıştır gibi e, onu yanlış sıfatlardan uzak olduğunu belirteceğimiz sıfatlara selbi sıfatlar diyoruz. Bir önceki sohbetimizde ilimle ilgili, Allah Teala'nın ilmiyle ilgili konularda mesela üç özellik sayılmıştı. Bunlardan bir tanesi uyuk, uyku. Allah Teala e, onu uyku tutmaz diye Ayetel Kürsi dediğimiz Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayette net bir şekilde geçmektedir. Bir, bir de e, Allah Teala e, unutma kavramı Allah Teala için düşünülemez. Yine Meryem suresinde aktarmıştık. Allah Teala e, için unutmak kavramı düşünülemez. Bunlar hep ilimle ilgili selbi sıfatlardı. Üçüncüsü de cehil. Yani bir konuyu bilmeme, herhangi bir şeyi bilmeme gibi, herhangi bir şeyde bilgisizlik olması gibi bir konu Allah hakkında düşünülemez. Bununla ilgili ayette okumuştuk. Ne göklerde ne de yerde zerre ağırlığınca bir şey ondan kaçmaz. Yani onun bilgisinden uzak olmaz. Sebe suresi üçüncü ayet demiştik. Dördüncü bir konu da Allah Teala'nın mahlukatın bir kısmının e, bilmesi, başka diğerlerini bilmesine, yani aynı anda birçok şeyi bilmesi Allah Teala için herhangi bir zorluk veya şey değildir. Onun ilmi mükemmeldir ve bütün varlıkları, bütün mahlukatı e, kapsar. Yani birden her şey, bir şey, birçok şeyi aynı anda bilmesini e, Allah Teala için herhangi bir zorluk, bir şey yoktur. Böylece ilimle ilgili selbi sıfatları konuşmuş olduk. Şimdi bir de kudretiyle ilgili selbi sıfatlar var. Allah'ın e, kudreti her şeye kadirdir diyoruz. Yani Allah'ın gücü her şeye yeter. Onun kudretinin e, sınırı yoktur. Yani onun kudretine sınır düşünülemez. Her şeyi yapmaya gücü yeter. Birincisi, Cenab-ı Allah bütün fiillerinde gücün zıttı nedir? Mesela yorgunluk. Asla yorgunluk, bitkinlik gibi şeylerden münezzehtir. İşte ne diyor Allah Teala? Ve ma messenna min lugub. Yani bize yorgunluktan hiçbir şey dokunmaz. Kaf suresi otuz sekizinci ayet. Bir başka konu da e, Allah Teala'nın o bir şeylere gücü yettiğini, yetmesi herhangi bir alet, bir edevat, herhangi bir şey aracılığı madde ve zamanla ilgili bir şeyle düşünülemez. Onun kudretini şöyle düşünüyoruz. Allah bir şeyi olmasını dilediği anda, irade ettiği anda ona ol dediğinde o şey oluverir. Kudretinin üçüncü bir şeyi az veya çok iş yapması, kudreti arasında hiçbir fark yoktur. Yani mesela Yüce Allah'ın gökleri, yerleri yaratmasıyla küçücük bir hücreyi yaratması arasında büyüklük, küçüklük hiçbir fark yoktur. Mesela beş ton